Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle birlikte Fisher Transform indikatörünü uygulamalı bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi inceleyeceğiz ve bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bu videoda en önemlisi Ultimate Strategy indikatörünü kullanıyoruz. Bunun sayesinde birden fazla indikatörü kodlama bilmeden birleştirebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Ve bunun dışında diğer bir başka önemli nokta ise bu videoda oluşturacağımız birden fazla indikatörü birleştirerek oluşturacağımız olan stratejiyi siz nasıl otomatik alsat botuna borsaistanbul veya kriptoda nasıl bağlayabilirsiniz? Bilgisayara veya kodlama bilgisine, internete ihtiyaç duymadan nasıl bu botu kurabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Aracı kurumunuzla bağlanıp kolay bir şekilde alsat yapmış olacak burada gelen alsat sinyallerini. Fisher Transform bildiğiniz gibi popüler indikatörlerden birisi ve sonuç olarak çok fazla sinyal verdiği biliniyor. Ancak doğru yerlerde sık sık sinyal veriyor kısacası. Örneğin şurada gördüğümüz gibi alım yapmış ve burada satmış. Fakat şuralarda volatilite olmadığı takdirde düzenli olarak hep al sat yapıyor. Bunu istemiyoruz. Volatilitenin yani tek indikatörleri bu yüzden de tek başına kullanmamamız gerekiyor. Birden fazla indikatörü bir araya getirerek kullanmamız lazım. 2 indikatör, 3 indikatör, 5, 7, 9 indikatör aynı anda al verip sat verdiğinde alım satım işlemi yapmamız gerekiyor. Bu noktada çok güzel bir şekilde volatilite olmayan yerlerde işlem yapmamış oluyoruz kısacası. Şimdi ben uzatmadan sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle Fisher Ultimate Strateji elde edebilmek için açıklama kısmındaki linkten hemen ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Otomatik olarak 5 saniye içerisinde göstergelerde yalnızca davetli erişim kısmında Ultimate Strateji kısmına gelecek ve oradan sonrasında ekleyebilirsiniz ekrana. Şimdi ayarlarına girip en alta iniyorum. Şuralarda bir sürü indikatör var gördüğünüz gibi. Az sonra onları kullanacağız. Rastgele bir şekilde. Fisher Transform'u görüyoruz. Burada Buy Condition ve Long Exit'i seçiyorum. Yani al ve pozisyonu kapat. Long'la uzun aç ve uzunu kapat. Uzun pozisyonunuzu kapat anlamına geliyor. 10 uzunluğu seçtim. Bir de ek olarak Fisher Transform yazıyorum buraya. Fisher yazdığımda Ehlers, By Ehlers'in Harry Potter'ın kullandığı, hazırladığı açıkçası en basit Fisher Transform indikatörü. Ve bunu ekledikten sonra ayarlarına baktığımızda 10 uzunluğunu görüyoruz. Sabit. Şimdi burada çok basit bir kullanımı var aslında. Teknik arka planına girmeyeceğim. Yeşil ve kırmızı çizgiyi görüyoruz Fisher dönüşümünde. Burada yeşil çizgi kırmızının üzerine kırdığında al. Aynı şekilde altına kırdığında ise sat anlamına geliyor. Bunu kodladık. Ultimate Strateji'de bulunuyor. Buy ve Long Exit'i seçtiğinizde gördüğünüz gibi alım ve satım yapıyor. Alım, satım, alım, satım. Bu şekilde devam ediyor açıkçası. Fakat strateji testine tıkladığımızda Fisher Transform'u kaldırıyorum buradan, artık gerek yok gösterdiğim için. 267 tane işlem var. 2 saatlik grafikteyim. Özelliklere bakıyorum. 2021 23 Ağustos'tan bugüne kadar toplamda 267 işlem yapmış ve 1.84 kazanç katsayısı var. %228'lik bir dolar bazlı kazanç söz konusu. Performans özetine girdiğimizde getiriyi al ve tut seviyesinin %50 olduğunu görüyoruz. Yani 2021 23 Ağustos'ta alsaydınız Birleşim hissesini dolar bazlı grafiklerde, yani birleşim hissesi almış olsaydınız ve bugün satmış olsaydınız %228 oranında performans ödüne girdim, %50 kazanacaktınız. Ancak Fisher Transform indikatörü sayesinde toplamda 267 işlem sonucunda %228 kazanmış olacaktınız dolar bazlı. Şimdi bizim amacımız, şuradaki grafiği görüyorsunuz. Yeşil bizim kazancımızı gösterirken mavi ise getiriyi al ve tut oranını gösteriyor. Amacımız %90, %95 oranlarında mavi çizginin üzerinde olması yeşilin. Şu anda bunu zaten karşılıyor. Fakat bizim bir diğer amacımız ise yeşil çizginin olabildiğince backtest'in en iyi olduğunu görmek için düzgün bir doğru halinde yükselmesini istiyoruz. Bakınız burada sabit bir şekilde kalmış. Çok uzun süre kalmış hem de. Şurada da sabit kalmış. Düşmüş biraz. Sonra şurada yükselmiş, yine sabit kalmış. Bunu istemiyoruz. Düzenli bir kazanç istiyoruz. Bu da demek oluyor ki karlı yüzdeyi arttırmak ve kazanç katsayısını daha da ileriye taşımak. 1,5'un üzerindeki kazanç katsayıları çok başarılı demektir. Yani iyi anlamına geliyor. Çok başarılı demesek de iyi diyebiliriz. Şimdi bu noktada indikatörleri birleştirmemiz gerekiyor. Çünkü ben şu noktalarda satış alsat yapmasını istemiyorum. Volatilite yok sonuç olarak. Birkaç indikatörü birleştirmeyi deneyelim birlikte. Her zamanki gibi 2 saatlik grafiklerde olduğumuz için EMA'nın, düşük EMA'nın yani 14 EMA'nın üzerinde alım yapmasını isteyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. 228'e 1.84'tü. 234'e 2.21'e çıkardı. Daha da iyi bir noktaya getirdi. Tamamdır, kalsın diyelim. İlerliyorum. RSI'yi atladım. MACD'ye bakalım. 234'e 2.21'de. Kötü bir hale getirdi. MACD'de long exit ne yapacak? Hala daha kötü. Demek ki MACD işe yaramıyor. Stokastik'e bakalım. 234'e 2.21'de. Bak, basıyorum baya. Kötü hale getirdi. Long exit'e basalım. Hala daha kötü hale getiriyor. İniyorum. Stokastik de işe yaramadı. Bakalım Bollinger Bandları ne yapacak? Aynı şekilde başarılı değil. İniyorum. Farklı farklı indikatörler var sonuç olarak. Devam ediyorum. Ichimoku bulutuna bakalım. 234'e 2.21'de. Deniyorum sırayla, bir sürü sinyal var. Başarısız. Şuna bakalım. Hala başarısız. İniyorum, bir sürü sinyal. Sadece bakınız, teknik arka planını bilmeme gerek yok. Tek yaptığım şey sırayla tıklamak. Gördüğünüz gibi kazancı çok arttırmasa bile kazanç katsayısını arttırdı. Bu yüzden bunu bırakacağım. Devam edelim. 233'e 2.70'lerdeydi. Kötü oldu. Bakalım şuraya bakalım. Hala daha başarısız. İlerliyorum. Şu an teknik arka planı bilmeden hızlıca strateji üretiyoruz sonuç olarak. Şimdi 68 işlem. Biraz aşağı indirdiğimde fark ettiyseniz şuradaki bütün sinyaller yok oldu. Şuradaki sinyallerin hepsi yok oldu. Gördüğünüz gibi ne kadar başarılı olduğunu. Yani birden fazla indikatörü bir araya getirdiğimizde çok güzel stratejiler ortaya çıkarttığımızı. Şimdi bir sürü sinyal var burada bakınız. Ben bunların hepsinin üzerinden geçmeyeceğim. Bunu siz yapacaksınız. Fakat ben burada çok güzel bir noktaya değineceğim. Şimdi %20 karlı yüzdemiz var. Bunu yukarı çekmemiz gerekiyor. Çok güzel bir, önemli bir nokta açıkçası. Aşağı indiğimizde bizim burada güzel bir indikatör kullanımımız var. Yani strateji eklentimiz var. Kademeli take profit. 4 adet kademeli take profit noktamız var. Bunu bu tuşa bastığımız anda Karlı yüzdenin arttığını göreceksiniz. Ve olabildiğince de net kazancın azalmamasını isteyeceğiz açıkçası. Buradaki oranları değiştirerek. İsterseniz tıklayalım. 2.73'e 245'ti. Evet, 196'ya düşmesine rağmen %70'e çıktı karlı yüzde. Kazanç katsayısı 1.70'lere indi. Sonuç olarak evet iyi diyebiliriz ve şuradaki grafiğe de bakarsanız bir doğru halinde yükseliyor. Evet, bazı yerlerde düşmüş olsa bile doğru halinde yükseliyor. Buralardaki düşüşü kapatabiliriz. Bu mümkün. Buradaki düşüşü de iyileştirebiliriz. Nasıl iyileştireceğiz? Birden fazla indikatör var. Farklı farklı indikatörleri test ederek, deneyerek göreceğiz. Örneğin ben Bullish Engulfing Candle'ı koysam nasıl bir sonuç olur? Bakalım, 196'ya 1.77 idi. 116'ya düştü. Şöyle bearish'i koyalım. Bakın çok iyi bir etki yapmadı. Demek ki başka indikatörleri deneyebiliriz. Yani burada örneğin çok basit bir dokunuşla bir değişiklik yapabilirim belki. Şöyle şunu bir adet kırmızı mumda olduğunda satış yapsın dediğimde pek bir şey değiştirmedi. Peki tam tersi bir adet yeşil mumda olduğunda alım yapsın dediğimde sadece yeşil mumlarda alım yapacak. Bakınız 190'dan 216'ya çıkarttım. Çok basit bir dokunuşla çok güzel bir kar artışı yaşattım. Sadece yeşil mumsa alsın. Yani bir sürü alım sinyali var. Birden fazla indikatör al diyecek. Üstüne bir de o mum yeşilse alacak. Bu şekilde daha da ilerletebiliriz. Örneğin kademeli take profit oranlarıyla oynayabilirim. Mesela ben bunu biraz arttırsam nasıl olacak? Birazcık yükseltti. Daha da arttıralım. 215'e 1.92. Şöyle şunu da yükselteyim. Bakınız 229'a çıktı. %70'e çıktı kar oranı. Şurayı da yükseltelim. Her şey mümkün. Çok basit bir kullanımı var zaten. 237'ye çıktı. Gayet güzel. Şurayı yükseltelim. 247'ye çıktı. Biraz daha yükseltelim. 264'e çıktı. Bakınız %81 karlı yüzde. İşte güzel bir strateji oluşmaya başlıyor. Evet. Bu şekilde ben tamamını tabii ki de bitirmeyeceğim. Daha da iyi bir hale getirebiliriz. 310 tane şeyde ne denir ona? 310, 369 tane kapatılan işlem sonucunda %50 pardon %60 yerine artık %260 dolar bazlı bir kazanç elde ediyorsunuz. Ne kadar güzel bir şekilde çalıştığını görüyorsunuz ve daha toplamda 2-3 tane indikatör ekledik. Oysa ki bizim burada kullanabileceğimiz onlarca indikatör var. Mavilim, Kaufman, Super Trend, Alpha Trend, 800 Momentum, birden fazla indikatör var. Siz de bu şekilde bu indikatörleri bir araya getirerek başarılı stratejiler elde edebilirsiniz. Ve bu stratejilerin günün sonunda oluşturduğunuz güzel karlı bir strateji oluşturduğunuz alarmlara giriyorsunuz. Şurada şöyle Ultimate Strateji var. Sadece emirleri gerçekleştirdikten sonra size verdiğimiz özel bir metin var. Bu metni buraya yapıştırdıktan sonra siz artık aracı kurumunuzla beraber bağlamış oluyorsunuz TradingView alarmlarını uzmandata sayesinde ve buradan gelen alsat sinyalleri aracı kurumunuza iletiliyor ve otomatik olarak alsat yapıyor sizin yerinize. Bilgisayarınızı kapatın, internetiniz kopabilir, her şey olabilir, elektrik gidebilir. Hiçbir problem yok. Her şey TradingView'da çalışıyor. Sonuç olarak TradingView'un sunucuları düzenli olarak çalıştığı için, hep çalıştığı için tamamen bulut tabanlı.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Fisher Transform'u nasıl mantıklı bir şekilde kullanabileceğinizi sizlere gösterdik. Göstermeye çalıştım açıkçası. 2 saatlik grafiklerdeyiz. Her grafikte farklı sonuç verecektir. Siz de o grafiklere özel stratejiler üreterek karlı sonuçlar çıkartmaya çalışabilirsiniz, backtest sonuçları. Umarım faydalıdır. Aşağıdaki yorumlarda aklınıza takılanları sorabilirsiniz ve bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza da abone olursanız olabildiğince en iyi desteği vermiş oluyorsunuz bizlere. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.